Hello! Selamun aleyküm. Merhaba dostlar. Merhaba güzel insanlar. Harika bir hafta sonundan herkese kucak dolusu sevgiler. Güzel giriş yaptım galiba. Nasılsınız, ne var ne yok? Nasıl gidiyor hayat? Evet arkadaşlar, iki gündür videolarımıza göstermiş olduğunuz ilgiden, alakadan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Bu arada bir kardeşimiz televizyondan izleyenlerin de beğenebildiğini söyledi. Ona göre haberiniz olsun. Videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. İlk bir saat içerisinde bin like'ın üzerine çıkmamız lazım. Hepinize teşekkür ediyorum desteklerinizden dolayı. Haberler gelsin.
Abi gel, çayı aldın AK Parti'den. Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
<laughs> Abimiz şey aldı standtan da. Cansın abi, teşekkür ettim. Abimiz standtan e, AK Parti'nin kurumu standtan şeyi aldı. İmamoğlu dedi, yani şaşırdık biz dedik. Kesin kurum diyecek dedik ama çok şaşırttı bizi. Yani böyle olağanüstü şeyler olabiliyor. Adamın dibi. Adamın ham maddesi.
Efendim, hocaların hocası Halil Konakçı. Hoca efendi buyuruyor ki, biliyor musunuz neyi? Bana her gün urgan gönderiyorlar. Urganlı mesajlar gönderiyorlar. Bunlar çok iyi bilir hocaları asmayı diyerek subliminal bir mesaj veriyor arkadaşlar. Burada hocamız urgan üzerinden beni asacaklar diyerek etrafındaki kitlelerin ne kadar sağlam olduğunu test ederken bir üstteki müdürüne, amirine veya Diyanet İşleri Başkanı'na veya onu o göreve getiren zat-ı muhteremlere şu mesajı veriyor. Bakın, benim arkamdaki kitle, ortaya sadece bir şey attım. Delil dahi göstermedim. Göstermediğim halde bir anda ayaklandılar. Bir anda tepki gösterdiler. Benim toplum üzerindeki etkim bu. Haberiniz olsun diyerek mesaj gönderiyor. Biz bu mesajı nerede görmüştük daha önce? Tabii ki Meral Akşener'de görmüştük. Ben Teoman Koma'nın öğrencisiyim demişti arkadaşlar. Derin devlete, içerideki abilere subliminal bir mesaj vermişti. Uzmanlar da bunu söylüyordu. Birilerine beni ham yapamazsınız, beni yiyemezsiniz. Benim ayağımı kaydıramazsınız mesajı vermişti. Şimdi bunun farklı bir versiyonunu biz Halil Konakçı Hoca'da görüyoruz. Siz hoca demeyebilirsiniz. Ben giymiş olduğu cübbesine, sarığına işte binaen hoca diyorum. Ee, bu beyefendi sözde buna halat gönderiyorlarmış da urgan asacaklarmış falan filan. Bunun ayağını kaydırmak isteyenler var. Belli ki içeride birileri bundan rahatsız olmuş. Birileri bunu susturmak istiyor. Bu da içeriden haber almış. Kitlesinin arkasında ne kadar sağlam olduğunu, insanları nasıl ikna edebildiğini, bir sözle Twitter'da nasıl T T olduğunu, bak bunun üzerinden prim yapıyor. Ve bunun üzerinden birilerine mesaj veriyor. Bunlar çok iyi bilir hoca asmayı.
Yani gerçekten çok iyi biliyoruz hocaları asmayı. Evet. Ve işin tuhaf tarafı, yani bu ülkede cami kürsüsünde ola ki yanlış bir söz söylediğinde görevinden alınan, yani sürgün edilen binlerce yüzlerce hoca varken bu kadar gafa rağmen bile bile bu kadar bu ülkenin kılcallarına vurmana rağmen hala sen görevdeysen ve hala birileri seni görevden almadıysa bizim sana gerçekten bir cami imamı olarak bakmamız ne kadar doğru? Halil Hoca, hı? Ne kadar doğru? Hadi. Sana gerçekten bir hoca olarak mı bakalım? Bir cami imamı olarak mı bakarım? Bir bakıyorum bir açılışa gidiyor. Açılışta işte Mercedes'le gidiyor, Maybach'la gidiyor, B M W ile gidiyor, Land Rover Jeep'le gidiyor. Hepsi de bunun şey, cemaati. Hep zengin cemaat. Hiç fakir yok. Dikkat ediyor musunuz arkadaşlar? Hep zengin cemaat, hiç fakir yok. Yani yani sıradan ne bileyim Renault'la veya Megane'la böyle böyle orta derece, artık orta derece diye bir şey de kalmadı da yani. Bu tarz arabalarla gitmez de genelde hiç denk gelmedim. Belki bir iki defa gitmiştir. Hep lüks arabalarla gidiyor. İşin tuhaf tarafı hep de bunlar da bunun cemaati oluyor. Gerçekten cemaati mi? Gerçekten cemaati mi? Hı? Hatta hangi gazeteciydi? Birisi bir şey söylemişti. Mormonlar tarikatı mı? Mormonlar tarikatı mı? O tarikata bağlı falan demişti. Acaba o arabayı kullananlar da o tarikatın üyeleri mi? Yani Türkiye'de bunu mu koruyorlar, korumaya çalışıyorlar? Bizim haberimiz yok. İnsanın aklına deli deli şeyler geliyor yani. Vallahi yani ben normal cami imamı olsam bugün Atatürk'le ilgili, Hatay'la ilgili veya ülkede anayasayla, adaletle, hukukla ilgili, cumhuriyetle ilgili, laiklikle ilgili en ufak bir şey söylesem sıradan bir cami imamı olarak bugün beni tefe koyup döndürmüşlerdi. Ama beyefendiye hiçbir şey olmuyor. Olsun diye demiyorum. Sadece gözünüz açılsın diye diyorum. Yani birileri gözümüzün önünde tiyatro oynuyorlar. Yani o tiyatroda biri imam oluyor, biri müezzin oluyor, biri cumhurbaşkanı oluyor, biri muhalefetin lideri oluyor. Herkesin bir rolü var. Herkes rolünü güzel bir şekilde icra ediyor. Peki siz bu tiyatroda ne oluyorsunuz arkadaşlar? Happy birthday Tayyip, happy birthday Tayyip, happy birthday, happy birthday, mutlu yıllar reis.
A K P'lilerin tanrısı, yeryüzünde A K P'lilerin, gökyüzünde uzaylıların tanrısı Recep Tayyip Erdoğan'ımız yetmiş yaşına girdi. Bir maşallah, ber barek Allah. Allah uzun ömür versin. Sağlıklı, mutlu ömür nasip etsin diye artık yoruma yazarsınız arkadaşlar. İyi dileklerinizi bekliyoruz. Onun gibi bir lider, onun gibi duruşu olan bir lider tabii. Köşeye sıkıştığı zaman kandırıldım deyip manevra yapabilecek bir lider. Her manevrasında, her kandırıldım dediğinde ona inanacak bir kitle ve hala peşinden giden insanoğlu insanlar. Rabbim tüm siyasetçilerimize de nasip eyle. Olur da bir gün siyasete girersem, olur da bir gün ben de bu ülke için elimi taşın altına e, sokmak istersem inşallah bize de böyle tabii gerek oy veren kitleler, gerekse arkamızdan gelecek olan, arkamızdan bir Fatiha, üç İhlas'ı tabii okumayı ihmal etmeyen kitleler, seçmenler nasip eyle. Koca reis yetmiş yaşında. Dolu dolu bir yetmiş sene. İ E T T'deydin değil mi? Futbol oynuyordun değil mi? Senin futbol hayatını bitiren Allah belasını versin reis. Ben sadece onu söylerim. Belki bugün biz Fatih Terim'i değil, Recep Tayyip Erdoğan'ı, İmparator Recep Tayyip Erdoğan'ı konuşuyor olacaktık. Futbolun piri diyecektik. Tabii. Hatta futbolun tanrısı diyecektik. Onların Pele'si, onların Maradona'sı varsa bizim de Recep Tayyip Erdoğan'ımız var diyecektik. Ama birileri senin futbol hayatını bitirdiler. Allah onların belasını versin. Onlar yüzünden sen bu haldesin. Yoksa sen de futbolun tanrısı olabilirdin reis. Onlar yüzünden biz bu haldeyiz. Tabii ister istemez şöyle bir yorumlara falan bakıyorum arkadaşlar. Gerçekten e, iyi niyette bulunanlar var. E, kötü kötü yorumlar yazanlar da var. Bir kardeşimiz yazmış. yirmi üç yaşındayım yetmiş gösteriyorum. Allah razı olsun. En azından yetmiş sene yaşadın, yetmiş yaşındasın. Ben yetmişi görmeden yetmiş gösteriyorum. otuz yaşındayım yetmiş gösteriyorum diyen var. kırk yaşındayım yetmiş gösteriyorum diyen var. yüz yirmi gösteriyorum. Senin yüzünden diyenler var. Böyle nankörler de var. Vallahi bir ara arkadaşlar kafaya takmıştım. Dedim lan yaşlandık galiba. Hani keltoşuz ya. Saçımız da yok. Yaşlandık galiba dedim. Kaz ayakları maz ayakları da çıktı, tamam mı? Ya dedim lan nasıl oldu dedim ya. yirmi beşten sonrasını hatırlamıyorum dedim. Tamam mı, böyle kendi kendime. Sonra televizyonda bir programa denk geldim. Orada konuklardan bir tanesi yirmi üç yaşındayım dedi.
Oturdum, çöktüm dizlerimin üstüne, ya Rabbi dedim. Yani en azından dedim, benim daha yüzüme bakılır ya dedim. Ya bu nasıl yirmi üç mübarek? Bu nasıl yirmi üç? Yemin ediyorum altmış beş. altmış beş gösteriyor çocuk yirmi üç yaşında. Ne okudun baba? Şimdi bu çocuk ya mimar olabilir, mühendis olabilir, doktor, ne olursa olsun lan kardeşim. Ya bu, bu çocuk yirmi üç yaşında altmış gösteriyor. Ya ben şok oldum lan. Bu ne dedim lan? Bitmiş hayata. Bu mu hayat arkadaş? Bu mu hayat? Ve bu çocuk da Türkiye'de yaşıyor. Şimdi tuhaf tarafı bu. Yani eski bir video da değil. A K P'nin yirmi üç senesinin içerisinde olan bir video. Allah Allah. Düşündürücü.
Bu uçak savaş uçağı falan değil. Bu uçak şu anda tipik bir A K P propagandasından ibaret. Yani dünyanın herhangi bir ülkesinde savaş uçağıyla belediyeye oy istenir mi? Türkiye'de isteniyor. Yani kaldırım yapmayı beceremiyor, milli uçak yap. Bu uçak şu anda tipik bir A K P propagandasından ibaret. Peki bundan savaş uçağı olur mu? Olur. Kesintisiz çaba harcanmaya devam edilirse, gönülden istiyoruz bunu, on beş yıl sonra belki olabilir. Çok çalışırsak on iki yıl sonra belki olabilir. Çünkü bu işin matematiği var. Öncelikle soralım. Bu uçak yerli ve milli mi? Şimdi biz söylemeyelim. Mesela TUSAŞ Genel Müdürü mesela. Nasıl izah ediyor? TUSAŞ Genel Müdürü. Ya bu uçağı üreten TUSAŞ'ın genel müdürü. Kanopisi yerlidir. Nedir kanopi? Hani pilotun böyle oturduğu kokpitin üstündeki şeffaf kapak var ya. Kanopi dediği o. O kanopi yerliymiş, biz yapmış. Başka? İniş takımları yerlidir. Öyle kabul edelim, harika. Başka? Başka yok maalesef. Motoru ne mesela? Bakın ben söylemiyorum. Bizzat TUSAŞ Genel Müdürü söylüyor. Motoru yabancı diyor. Motor yabancı ama uçağımız yerli ve milli, öyle mi? Motor olmayınca ne olmuş oluyor? <laughs> Mühendislikten pek anlamam ama yanlış bilmiyorsam motor olmazsa uçak uçamıyor galiba, değil mi? Başka? Fırlatma koltuğu yabancı diyor. Milli uçak yaptık diyorlar. Motorunu boş ver. Henüz koltuğunu bile yapamamıştı. Başka? Başkasını söylemiyor. Gerisini söylemedi. Aviyonik sistem mesela yerli mi? Söylemedi. Ama yerli değil. Nedir aviyonik sistem? Uçağın beynidir. Bu bilgisayar, radar, navigasyon, iletişim, sensörler, hedef belirleme, hedeften yüzlerce farklı elektronik sistemin ekran görüntülü yönetimidir aviyonik sistem. Şimdi sıkı durun. Aviyonik denilen hadise bir savaş uçağının maliyetinin yüzde seksenidir ya. Evet. Peki bu yerli ve milli denilen Kaan'ın aviyonik sistemi yerli mi? E değil.
Üstelik TUSAŞ'ın basın tanıtım metninde bile Kaan'ın iki bin otuzlu yıllardan itibaren F on altıların yerini alabileceği belirtiliyor. TUSAŞ söylüyor. Yani hem Kaan için beşinci nesil uçak diyorlar, hem de anca iki bin otuzdan itibaren dördüncü nesil uçağın yerini alabileceğini söylüyor. Bu TUSAŞ Genel Müdürü kim? T H Y Apron'da, Türk Hava Yolları Apron'da deve kesmiş diye. Yo, Apron'da deve kesen T H Y'nin genel müdürü bu arkadaş. Milli Savaş uçağımız emin eller. TUSAŞ Genel Müdürümüz iki bin on dokuz yılında Paris'te Paris Havacılık Fuarı'nda açıklama yaptı. Kaan'ın prototiplerinde General Electric F yüz on G yüz yirmi Turbofan motorunun kullanılacağını söyledi. F yüz on G yüz yirmi Turbofan nedir biliyor musunuz? F on altıların motoru. Evet. Hani şu beş gündür konuşulan yerli ve milli Kaan uçtu beşinci nesil savaş uçağı falan deniyor ya. O uçağın motoru bildiğin F on altı motoru. Amerikan malı dördüncü nesil motor taşı. Amerikan malı, malı bu motor iki bin yirmi iki yılının Haziran ayında Türkiye'ye teslim edildi, Aporta'ya monte ettiler. Amerikan F on altıları bin dokuz yüz yetmiş dörtten beri elli yıldır uçuyor. elli yıllık uçağın motorunu Aporta'ya takıp beşinci nesil milli uçak diye
Efendim Saadet Partisi Temel Karamollaoğlu diyor ki Recep Tayyip Erdoğan rahmetli Necmettin Erbakan'ın evini kuşattırdı, Erbakan'ı hapse attırmak istedi. Yani Necmettin Erbakan'ı niye hapse attırmak istesin diye düşündüğümüzde Necmettin Erbakan'ın son dönemlerinde bunları İsrail kurdu, bunları İngiltere kurdu, bunların arkasında Siyonistler var demişti. Belki bundan dolayı olabilir. Bundan dolayı olabilir. Peki Temel Karamollaoğlu bunu neden şimdi açıklıyor diyoruz. Belki daha önce de açıklamıştır ama hani siyasi sahnede olmadığından dolayı veya toplum içerisinde medyada bu kadar aktif olmadığından dolayı haber yapılmamış olabilir. Yapılsa da böyle küçük çaplı haber kanalları haber yapmıştır. Olayın üstü kapanmıştır. Şimdi diğer taraftan baktığımda da Fatih Erbakan dün belediye seçimlerinde Ekrem İmamoğlu'na değil de Sisi'ye, yani Binali Yıldırım'a destek vermişti. Binali Yıldırım da Erdoğan'ın adayıydı değil mi arkadaşlar? Şimdi babasını hapse attırmak isteyen Recep Tayyip Erdoğan'a destek veriyor. Siyasetin ne hale geldiğini, siyasetçilerin nasıl insanlar olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Temel Karamollaoğlu da bir taşla iki kuşu vurmuş oluyor. Hem bir taraftan iktidara, Erdoğan'a taş atıyor, diğer taraftan da Fatih Erbakan'a haddini bil demeye çalışıyor. Tabii burada kafamızı karıştıran bir şey var. İki tane belediye için Fatih Erbakan'ın masaya yumruğunu vurması ve biz kendi adayımızla seçime giriyoruz demesi. Size de inandırıcı geliyor mu? Son dakikaya kadar bilmiyorum. Olur da hani bir anda geri çekiliyoruz manevrasını görmezsek. Alıştık çünkü Fatih Erbakan'dan bu tarz şeylere.
O zaman şöyle düşünmemiz lazım. Fatih Erbakan ne kadar biz kendi adayımızla seçime gireceğiz dese de kitlesi ve tabanı tabii ki Erdoğan'dan yana olacak. Bu kitle dün kimden yanaydı? Erdoğan'dan yana. Niye? Karşısında İmamoğlu var diye. Bugün karşısında gene İmamoğlu var. Ama kimi destekleyecek? Fatih Erbakan'ı, yani Saadet Partisi, Yeniden Refah Partisi kendi adayını. Kazanabilecek misin? Kazanamayacaksın. Dün İmamoğlu kazanmasın diye çırpınanlar bugün ister kazansın ister kazanmasın diyor. Niye? İki belediye için. Gerçekten iki belediye için bunu yapabileceklerine inanıyor musunuz? Buradan şunu düşünüyoruz arkadaşlar. Bu benim şahsi düşüncem. Acaba Erdoğan bilerek Fatih Erbakan'a böyle bir hamle mi yaptırdı? Erdoğan oyların ne kadar az olduğunu biliyor. Durumun kötü olduğunu biliyor. Hatta Murat Kurum'u aday yaparak kazanamayacağını da biliyor. Zaten ben kazanamayacağımı biliyorum. A K P de artık hani bitmiş bir parti. Tamamen A K P'nin içerisindeki milletvekilleri de, A K P'nin içerisindeki bakanlar da tamamen artık kapatılması gereken bir parti haline geldi diye düşünüyor. Yarın öbür gün bu partiyi kapattırırız. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. iki yüz bilmem kaç bin seçmeni varmış, şey e, üyesi varmış Yeniden Refah Partisi'nin Fatih Erbakan'ın. Bu beş yüz bine altı yüz bine çıkmış ve bununla övünüyorlar. Peki bunlar kim? AK Parti'den kopanlar, sıradan vatandaşlar AK Parti'deki üyeliğini iptal ediyor, Yeniden Refah Partisi'ne geçiyor. Yani bu seçmen uzaydan gelmedi. Bu seçmen C H P'den, diğer partilerden gelmedi. Bu seçmen AK Parti'nin seçmeni. A K P'ye oy veren seçmen tabanda AK Parti'den ayrılıyor. Sonra ne oluyor? Yeniden Refah Partisi'ne Fatih Erbakan'ın yanına geçiyor. Diğer taraftan da bir bakıyoruz abi. Bunlar iki tane belediye için bir seçimlere tek başımıza gireceğiz diyor. Ha, gözümüzün önünde farklı bir senaryo, harika bir tiyatro. Oynanıyor. Oynanıyor yani. Ve A K P içerisinde gerek işte belediye meclis üyesi olamayanlar, işte belediyeye giremeyenler, burada yer edinemeyenlere bakıyorum. Genelde kulağıma bilgiler geliyor arkadaşlar sahada. Hepsi Saadet Partiliyiz diyor. Ve Saadet Partisi'ni destekleyeceğiz diyor. E belli ki AK Parti artık bitmek üzere olan bir parti. Ve kapatılacak mı diye düşünmemiz lazım. Ve bunun için de Fatih Erbakan'ın Yeniden Refah Partisi'nin hem tabanda hem de tavanda güçlenmesi gerekiyor. Ve bu güçlenme de bu seçimle olabilir. Ve Erdoğan sabit kalır, AK Parti kapatılır veya hadi AK Parti kapatılmasın, böyle devam etsin. Sıkıntı yok. Ve muhalif bir parti olarak da bunun yanına M H P'nin bitmiş bir M H P'den kurtulan Erdoğan Fatih Erbakan'ı getirir.
Ya kapatacak, Fatih Erbakan'ın partisiyle yola devam ya da Fatih Erbakan'ı daha da güçlendirip, yani bu anca böyle olur, yanına alacak. Taze kan, tabii. Temiz isim, kirlenmemiş, daha kirletilmemiş. Ben başka bir şey gelmiyor aklıma. Ya bilmiyorum siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yoruma yazarsanız sevinirim ama yani efendim sokak röportajında bir kadın, yiyorum, içiyorum, geziyorum, her şey on numara. Ben çalışıyorum, bir de oğlum çalışıyor. Bizim eve iki maaş giriyor. Vallahi her şey süper. Ben tutarsam her şey olur diyor. Her şey harika diyor. Oradan oğlan devreye giriyor. Ya ben diyor yirmi yaşındayım, yirmi, yirmi senedir bu kadını görüyorum diyor. Benim hayatımı bitirdiler diyor. Ben mahvoldum diyor. Yani ben hem çalışıyorum hem okuyorum diyor. Bu ülkeden gitmek istiyorum diyor en kısa zamanda diyor. Şimdi bir tarafta anne neler söylüyor? Harika, süper, her şey on numara. Diğer tarafta da çocuk. İşte biz bu ikisinin arasında kalmış durumdayız. Tamam? Aynı evde yaşayan iki birey. Anne ve çocuğu. Çocuk rahatsız. Anne mutlu, huzurlu. Hiç problem yok. Sonra da ne diyor çocuğa? Sen şu an kendini yaktın diyor. Sen şu an kendini yaktın. Ya bu nasıl bir çaresizliktir ya? Hı? Bu nasıl bir rezilliktir yani? Ya ben burada ne diyeyim bilmiyorum. Siz yazın arkadaşlar düşüncelerinizi yoruma. Ya bu videoyla ilgili ne diyelim? Yani yazık, kadın Silivri'den mi korkuyor? Zaten orada e, videonun başında çocuk malum parti diyor. Silivri Silivri diyor. Belli ki bu kadın evde bu çocuğu çok tembihliyor. Silivri, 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 Silivri. Çocuğun başının etini yemiş Silivri diye.
Evet, lüks yaşıyorum. Ben kafelerde çok güzel yiyorum, içiyorum, geziyorum. Benim tek maaşla çalışıyorum, bir de oğlum çalışıyor. Başka da kimse çalışmıyor. Ben evdeyim.
Kaç para giriyor eve?
Evde ben tutarsam her şey güzel olur.
Eve kaç para giriyor abla?
Ben tutmazsam benim evime şu anki giren para ee,
Değişiyor.
değişiyor.
Abi ben bir şey sorabilirim. Ben bu yaşanttan hiçbir memnun değilim. Bu e,
E, oğul me- memnun değil.
Oğlum memnun olmayabilir, genç çünkü.
ma, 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 malum part, malum parti, ben adını vermek istemiyorum çünkü Silivri soğuk. M- m- malum.
E, annem memnun.
Ben ma- memnun değilim abi. Benim yaşım on sekiz olmuş. yirmi senedir aynı adamı görüyorum. Benim gençliğimi bitirdiler. He- ha- hayattan hiçbir ümidimi okuyorum abi.
Okuyor musun?
Lise son öğrencisiyim.
Çalışıyorsun da anladığım kadarıyla. Annen öyle dedi yani.
Çalışıyorum. Aynen. Hayattan hiçbir ümidim kalmadı abi benim artık.
E, ne yapacaksın?
Abi ilk bir fırsatta
Ama bence bunları bana anlatma. <laughs> Annene anlatman
e, ilk
Şu
lazım.
ilk ilk bir fırsatta kaçasım var abi.
anda, şu anda anneciğim, anneciğim, şu anda sen kendini yaktın.
Mesela gitmek istiyor çocuk. Niye yaktı?
Sen şu anda kendini yaktın oğlum.
Ya korkutulduğunuz, ürkütüldüğünüz, tamam mı? Sürekli sopayla hizaya getirildiğiniz bir hale gelmişsiniz. Korkuyorsunuz. Duygu ve düşüncelerinizi, fikirlerinizi rahat bir şekilde söyleyemiyorsunuz. Oysa ki bunu size anayasa verdi. Anayasada, tamam mı? Bu sizin hakkınızdır. Bu hakkı bile elinizden almışlar. Bunu hissediyorsun. Cezaevine atılırım diye korkuyorsun. Ve lanet olsun sizin gibi insanlara gidip gene malum zihniyete oy veriyorsun. Daha beter olsun diye. Yani bunlar git gene malum zihniyete oy verirler. Git sor. Sandıkta yanında dur oy verirken. Kabine gir gene ona oy verir. Böyle bir zihniyet. Böyle bir zihniyet yani. E neyinden korkuyorsun? Daha ne olabilir? Daha ne olabilir? İşte böylelerin yarın öbürsü gün o çocuk intihar ettiğinde de feryat ediyor, bağırıyor, çağırıyor. Oğlum çocuğa bak ya, şu çocuğun haline bak ya. Çocuğun haline bak lan, bitmiş, hayatı bitmiş çocuğun on sekiz yaşında. Yani ben boşuna demiyorum iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş, iki bin yirmi altı boşanma ve intihar yılı. Bunların hepsine hazırlıklı olun. Boşuna demiyoruz. Uzmanlar söylüyor. Yani insanların artık burasına gelmiş. A K P'de ablamız kadın kolları çıkmış. Ya diyor bizim başkan diyor, belediye başkanı için he. Size diyor beş bin çocuğa mont dağıtmadı mı diyor. Dağıttı evet. Yurt dışındakiler paralarını almadı mı diyor. Aldı evet. Hem yurt içine hem yurt dışına mı para veriyor bunlar? Anlamadım gitti yani. Nasıl iş? Çözemedik. Şunu yapmadılar mı? Yaptılar evet. Böyle çok güzel bir şekilde anlatıyor. Belediyenin imkanlarını, belediyenin paralarını, milletin vergilerini nerelere harcadılar. Sen de diyeceksin ki abi çocuklara yardım yapmışlar. Bu beş bin tane çocuğun kaç tanesi fakir? Kaç tanesi fakir gariban çocuğu? Ha? Sormak lazım. Kaç tanesi fakir gariban çocuğu? Abi hepsi fakir gariban çocuğu. Ulan beş bin tane çocuk, beş bin aile, bir A K P'li belediye beş bin tane çocuğa mont veriyor. beş bin aile çocuğuna mont alacak durumda değil. Hiç düşündün mü? Hiç idrak edebildin mi? Hı? Hiç kafan basıyor mu? Basmıyor. Niye? Bilmem. İşte öyle. Yani. Ne diyebilirim ben sana? <laughs> Yani gerçekten gülüyorum yani. Ve bunu anlatıyor. Ve oradaki kadınlar da evet diyor. Evet. Evet. Hiçbir tanesi de dönüp şunu demiyor. Ya niye beş bin aile çocuğuna mont alamıyor? Ya o beş bin ailenin beş bini de zengin, maddi durumu iyi. Ama devletin imkanlarını yiyen aileler ya da beş bini de fakir ama bu soruyu soracak kimse de göt yok.
Bu soruyu sorsan o kadına, yirmi üç senelik A K P iktidarında neden beş bin aile hı, çocuğuna mont alamıyor? Kömür diyorsun, neden beş bin aile, belki on bin aile bilmiyoruz, bir ton kömüre muhtaç? yirmi üç sene ülkeyi yönetmişsin. Hı? Neden kömür dahi alamıyor da senin vereceğin bir ton kömürü almak zorunda? Şu soruyu şu kadınlara sorun. Yemin ediyorum kaka kaka kaka. Felç. Anında biterler. Sorun oğlum, sorun soruyu. Sorun rezil edin. Ama sizde o cesaret yok. Soru sormadığın sürece bunlar tepende boza pişirir. Soru soracaksın ve bunları rezil edeceksin. Yani ben orada yurt dışındakiler paralarını alıyor demesine şaşırdım. Allah Allah. Yurt dışındakiler ne parası alıyor? Yani yurt içindekilere verdiği yetmiyormuş ki bir de yurt dışındakiler de oy versinler diye para veriyor. Hmm. Yani hangi ülkeler acaba? Ona bir bakmamız lazım ve hangi S T K'lar, hangi dernekler üzerinden bu paralar veriliyor? A K P Gençlik Kolları bu paraları direkt mi veriyor acaba? Biz yanlış mı anladık acaba? Burada bir yanlış anlaşılma mı var? Eğer bu paralar direkt veriliyorsa, hani malum ülkelerde hangi ülkede A K P'li seçmen sayısı çoksa oralara bir hamle yapmak lazım. Oralarda devleti bir uyarmak lazım. Türkiye'den burada yaşayan insanlara ne kadar yardım geliyor? Bir baksınlar, kontrol etsinler. Düşündürücü.
AK Parti'ye vereceğim.
E peki başka hiç parti düşünmüyor musunuz?
Yok. Onun yaptığı tavırlardan, hareketlerden, hizmetlerden öyle bir hizmet göremediğimiz için herkes yatıyor, yatıyor. Seçim zamanı geldiği zaman benim bir partim budur diye oy peşine kopuyor, para peşine koşuyorlar. Bu AK Parti ben böyle bir şey görmedim. yirmi senedir oy veriyorum. Yine de vereceğim ama AK Parti gibi hizmet eden parti ben göremedim.